seksen iki çocuk öldü bu ülkede. on altısı siz bakanken öldü. Daha ağırını söylüyorum. Bu on altı çocuğun doğrudan faili Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'dir. Var mı? Var mı?
Sayın Başkanım, kusura bakmayın.
Elimde görüyorsunuz. Elimde görüyorsunuz.
Böyle terbiyesizlik olmaz arkadaşlar.
Sensin terbiyesiz. Az sayıda kalan sizin çocuklarınız gibi özel okullarda okuyan çocuklar bugün böyle Dünya Çocuk Hakları Günü üzerine kompozisyonlar yazacaklar, süslü püslü resimler yapacaklar, boyası olanlar falan. Ama sadece bu sene sizin yarattığınız yoksulluk yüzünden okulsuzlaşan bir milyon çocuğun böyle bir imkanı olmayacak. Sizin yüzünüzden devlet eliyle çocukları ölüme gönderdiğiniz mesemlerde sayısı üç milyona dayanan çocuk işçilerin böyle bir lüksü olmayacak. Sadece bu sene çalışırken katledilen seksen iki çocuğun böyle bir lüksü olmayacak.
Sayın Karaca, yeni uyarmıştık.
Hiç düzeltmeyin Sayın Başkan.
Aynı ifadeleri kullanmanız hoş değil.
beş dakikam var zaten. Aynı ifadeleri kullanıyorum ve altını da çiziyorum. seksen iki çocuk öldü bu ülkede. on altısı siz bakanken öldü. Daha ağırını söylüyorum. Bu on altı çocuğun doğrudan faili Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'dir. Var mı? Var mı?
Sayın Başkanım, kusura bakmayın.
Elimde görüyorsunuz. Elimde görüyorsunuz.
Böyle terbiyesizlik olmaz arkadaşlar.
Sensin terbiyesiz. Elimdeki çocuğun suratından utanacaksın ilk önce.
Milletvekili şahsa ara veriyorum.
Sen çıkarttın bunu buraya.
Sayın Başkanım,
Sen yaptın bu mesem işini. Bak elimde bu çocuk on yedi yaşında.
sizi nezakete ve ahlaka davet ediyorum, tamam mı?
on altı yaşında nezaketi hak edene, ahlakı da hak edene.
Ahlaksızlığın gereği yok.
Ahlaksız da sensin. Bu ülkenin çocuklarını ölüme yollayan da sensin.
Böyle bir terbiyesizlik olur mu ya? Ne demek ahlak?
Senden korkan da senin gibi olsun. Böyle bir şey olur. Bak elimde bu çocuk bak. Arda Tombul on dört yaşındaydı.
Bağırma ya, bağırma.
Kafasını pres makinesine sıkıştırarak öldü.
Ahlaka ve nezakete davet ediyorum.
İki gün önce inşaattan düştü. on yedi yaşında bir çocuk.
Bu şekilde hitap edemezsiniz.
Ne işi var on yedi çocuğun inşaatta?
Bu şekilde hitap edemezsiniz.
Sen de konuşmuyorum, onu da konuşmuyorum.
Öyle bağırma.
Özel okullarda okuyan çocukları, zenginleri koruyorsunuz.
Bağırmayın. Bağırmayın.
Başka da hiçbir işe yaramıyorsunuz.
Ağzınızı açtığınız yerde bu şekilde hakaret edemezsiniz.
Hiçbir şey yaramıyorsunuz. O bakan buraya gelecek, bunları yüzüne söyleyeceğim.
Gelecek. Bunları söyleyeceksiniz.
Benim hakkımı gasp edemezsiniz siz böyle.
Bunları hukuk önünde hesap vereceksiniz.
O bakan buraya gelecek, bu çocukların hesabını verecek.
Öyle ki öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey var. Aha elimde bak. Fotoğrafı elimde bak.
Ha.
Bak.
Yanlış konuşma, yanlış konuşma.
Bak. Ben yanlış konuşmuyorum. Siz cinayet işliyorsunuz. Siz cinayet işliyorsunuz. Bayan değil kadınım ben. Her şeyi de söylerim. Katil erkeklerin suratına her şeyi söylerim ben. Kadınım ben. Hadi gidin. Hadi çıkın gidin. Ciğeriniz yetmiyor gerçeği dinlemeye. Gelecek onlar buraya, ben yapacağım bu konuşmayı. Hayret de bir şey ya. Aha da burada oturuyorum. O konuşmayı yapacağım ben. Ben o konuşmayı yapmazsam da kimseyi konuşturmayacağım, var mı? O ne sakin ya.
Ahlaksızmış. Kim ahlaksız?
Sen istediğin gibi konuşma hakkına sahip olabilirsin.
Böyle el kol hareketi yaparak az önce de yaptım.
Olabilirsin ama o da seni dinlemek zorunda değil.
Abi dinlemek zorunda. Bak beni dinlemek zorunda Orhan. Bak bu çocuk, bu çocuk mesemde öldü Orhan. İki tane kızın var abi değil mi senin? İki tane yavrum var değil mi Orhan? Yollar mısın bu sanayilere ya? Bana bunu söyle Orhan ya. Yollar mısın abi? İki tane pırıl pırıl evladım var. Yollar mısın sanayiye?
Hepsi bizim evladımız.
E onları niye yolluyoruz o zaman abi? Niye fakir çocukları yolluyoruz biz? Niye kendi çocuklarımızı yollamıyoruz bu sanayilere, inşaatlara?
Süreniz beş dakika.
Bugün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Az sayıda kalan sizin çocuklarınız gibi özel okullarda okuyan çocuklar bugün böyle Dünya Çocuk Hakları Günü üzerine kompozisyonlar yazacaklar, süslü püslü resimler yapacaklar, boyası olanlar falan. Ama sadece bu sene sizin yarattığınız yoksulluk yüzünden okulsuzlaşan bir milyon çocuğun böyle bir imkanı olmayacak. Sizin yüzünüzden devlet eliyle çocukları ölüme gönderdiğiniz mesemlerde sayısı üç milyona dayanan çocuk işçilerin böyle bir lüksü olmayacak. Sadece bu sene çalışırken katledilen seksen iki çocuğun böyle bir lüksü olmayacak. Hiç düzeltmeyin Sayın Başkan. beş dakikam var zaten. Aynı ifadeleri kullanıyorum ve altını da çiziyorum. seksen iki çocuk öldü bu ülkede. on altısı siz bakanken öldü. Daha ağırını söylüyorum. Bu on altı çocuğun doğrudan faili Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'dir. Var mı? Var mı? Bana diyorsunuz ki çok sinirlisin, çok sinirli konuşuyorsun. Arkadaşlar bu ülkede bir senede seksen iki çocuk öldü. Bu çocukların on dördü mesemliydi. MESEM geldiğinden beri on altı çocuk öldü. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ülkede her hafta çalışırken iki çocuk ölüyor demek. Ve bu MESEM'i kim savunuyor? Gerçekten ben bunu çok merak ediyorum. Bir baktım, araştırdım. Kim savunuyor biliyor musunuz? Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu savunuyor. Müslüman İş Adamları Derneği, Türkiye Odalar Borsalar Birliği, bir de buradaki vekiller savunuyor ya. Hadi bana inanmıyorsunuz, benim söylediklerimi dinlemiyorsunuz. Bir mesemli çocuğun bir mektubundan kısa bir kesit okuyacağım size. Hani övüp duruyorsunuz ya mesleki eğitim falan diye. Sabah beşte gün doğmadan uyanıyorum. Ev buz gibi. Otobüse biniyorum, iki saat sürüyor. İniyorum, patron tepemde. Ben siber güvenlik ve yazılım okuyorum ama yaptığım şey kablo taşımak ve inşaatlarda çalışmak. Elimdeki elektrik iki yüz yirmi volt, hata lüksüm yok. Saat on üç, yemek zaten yok. Çantamdaki poğaçayı çıkarıp yiyorum. Arkadaşım bugün de maaş yatmadı diyor, gülüyoruz. Saat yirmi iki oluyor, mesai anca bitiyor. Ben de on yedi yaşındayım ama içimde kırk yaşında birinin yorgunluğu var. Siz bu mektubu okurken ben bir günümü daha iki yüz T L'ye satmış olacağım. Bak bana kızıyorsunuz, hadi bu çocuğa da kızın ya. on yedi yaşında öve öve bitiremediğiniz mesemlerden bir çocuğun mektubu. Meslek eğitimi diyorsunuz ya siz. Bu çocuklar gidip orada yazılım falan mı öğreniyor sanıyorsunuz? Öyle bir şey olmuyor ya. Hiçbir kafeye, restorana falan gidiyor musunuz siz? Hiç, gerçekten merak ediyorum. on beş yaşında çocuklar ya. on beş saat ayakta çay kahve taşıyorlar. Neyin mesleği, neyin eğitimi? Ve bunları savunanları size saydım. Türkiye İş Adamları Derneği, İşveren Sendikaları Konfederasyonları, Odalar Borsalar Birliği. Bunları ne kadar çok dinliyorsunuz ya siz? Hadi mesela birilerini dinlemeye bu kadar meraklısınız. Biraz da buradaki vekilleri bir dinlesenize. Sabahtan beri burada oturuyorum. Her söz alan vekil. Ben Türkiye İşçi Partisi vekiliyim. Karşı C H P sıraları, DEM Parti sıraları, İyi Parti sıraları, Yeni Yol sıraları, bağımsız vekiller, Emek Partisi, yatıp kalkıp herkes size bu komisyonda ne söylüyor? Bu çocukların okullarda bir öğün yemeğe ihtiyacı var diyor ya. Sunum dosyası yerine maşallah kitap yazmışsınız. İddianameler gibi herhalde, ne kadar uzarsa içi o kadar boşalıyor. O sunum dosyasında şöyle diyorsunuz. İnsanı hangi ilke ve değerler doğrultusunda yetiştirmek istediğimizi konuşuyoruz. Bizim derdimiz milli manevi değerlerimizi içselleştirmiş nesiller. Ben de bizim derdimizi söyleyeyim mi? Her şeyden önce bu nesillerin doyması, doyması. En az sizin çocuklarınız kadar her sabah bir yumurta yemesi, et yemesi, süt içmesi, mandalina yemesi ya. Bak geçiyor mu artık eti, sütü, tavuğu? Mandalina yemesi. Ve buradaki bu kadar vekilin söylediğinin altında bir şey var. Yine yalan söylersiniz de iki bin ikiden beri ben bu komisyonda aynı şeyi konuşuyorum. Bu çocuklara okullarda, devlet okullarında bir öğün ücretsiz yemek verin diyorum ya. Bir bildiğim var. Daha dün gittim, yine yalan söylersiniz bana diye. Dün gittim bir lisenin bahçesine. Bir çocuğun kahvaltısını gözümle gördüm. Dün akşamdan kalan pilavı salatanın suyuyla karıştırmış kahvaltı ediyor. Bu çocuk şanslı ha. Şanslı bu çocuk, elinde kahvaltısı var en azından çünkü. Kantinlerine gittim. Böyle kağıt gibi incecik bir dilim kaşar içinde bir tost yüz lira. İki sene önce bu komisyonda konuşmuşum, bir şişe su beş lira oldu diye. Şu an bir şişe su on beş lira. on beş lira. Ve siz bu çocuklara bunu vermiyorsunuz ya. Vermiyorsunuz. Haberlerde gördüm bir özel okulun şartlarını. Kahvaltı, öğlen yemeği dahil iki öğün yemek. Açık kapalı spor salonu, güvenlikler, temizlik görevlileri, piyanolar, bale dersleri hepsi var. Allah bağışlasın, sizin kızınız bu okula gidiyormuş. Hiç gözüm yok. Ama iki çift sözüm var. Neden diğer çocuklar bu kadar şanslı olamıyor ya bu ülkede? Neden? Neden yoksul çocukları üç poğaçayla o da bulabilirlerse günü geçirmek zorunda kalıyor? Para mı yok? Bu nasıl güçlü devlet? Bu nasıl büyük devlet ya? Elinizdeki bütçenin sadece yüzde bir buçuğuyla bütün çocuklara, bütün devlet okullarında ücretsiz bir öğün yemek verebilirsiniz.
Süreniz geldi Sayın Kadıgil. Sayın Gürel Teşekkür ediyorum.
Ama yapmıyorsunuz. Yapmıyorsunuz.
Sayın Kadıgil anlaşılmak üzere.
Bu yüzden de, bu yüzden de bu ülkede özel okul sayıları yüzde iki yüz artmış durumda, devlet okulları yerinde sayıyor.
Süre bitti. Teşekkür ediyorum.